Merhaba akıllı çocuklar. Bugün fizyolojinin en temel giriş dersini işleyeceğiz. Bu dersin konusu mikrosirkulasyon, fakat mikrosirkülasyondan evvel iki ana sirkülasyon modundan bahsetmemiz gerekiyor. Sirkülasyon adı üzerinde dolaşım demek. Sirkülasyonu biz ikiye ayrılıyoruz. Bunlardan bir tanesi sistemik sirkülasyon, diğeri ise pulmoner sirkülasyon. Yukarıdaki resimde gördüğünüz üzere normalde kalbe venöz dönüşle gelen, sağ atriuma gelen kan daha sonra sağ ventrikül, sağ ventrikülden pulmoner arter aracılığıyla akciğerlere gelmekte. Ve akciğerlere geldikten sonra akciğerlerde oksijen ve karbondioksit alışverişi tamamlandıktan sonra pulmoner venler aracılığıyla tekrar sol atriuma, sol ventriküle ve mitral kapak aracılığıyla tekrar aorta ile sistemik dolaşıma gelmekte. Sistemik dolaşımında işte bu noktada mikrosirkülasyon dediğimiz hücrelerle olan her türlü alışverişin sağlandığı yeni bir küçük dolaşım sistemi ortaya çıkmaktadır. Bir mikrosirkülasyon dolaşım sisteminin temelini ise kapiller sistem oluşturmaktadır. Kapiller sistem temel olarak bir arteriyol ve bir ucunda ise venülün yer aldığı ve aralarında doku aralığında bulunan hücrelerle her türlü sıvı alışverişinin gerçekleştiği bir sistem. Yani bir ucunda arteriyol var, bir ucunda venül var. Bir de ayrıyeten üçüncü bir sistem olarak lenfatik sistem yer almakta. Demek ki mikrosirkülasyon temel olarak bir arteriyolden, bir venülden ve lenfatik sistemden oluşmakta. Çünkü normalde hücrelere karşı yapılan bu dolaşım sistemi içerisinde eğer herhangi bir yerde obstrüksiyon olduğu zaman ödem ortaya çıkacak. Bu ödemin önlenlebilmesi için amacıyla ayrı bir deşarj sistemine, ayrı bir sirkülasyon sistemine ihtiyaç var. İşte bu ayrı sirkülasyon sistemi de lenfatik dolaşım sistemi olmaktadır. Lenfatik dolaşım sisteminin çeşitli patolojilerde bizim için önem taşıdığını söylemek gerekir. Özellikle lenfödem, kanser ve diğer bazı patolojilerde lenfatik sistem önem taşımaktır. Şimdi bir tarafımızda arteriyolümüz var, bir tarafımızda venülümüz var. Bir de aynı zamanda söz konusu olan bir başka yapı daha var. O da metaarteriyol dediğimiz yapı. Bu metaarteriyol dediğimiz yapı prekapiller sfinkterlerin hemen arkasında yer almaktadır. Eğer herhangi bir nedenlerle prekapiller sfinkter açıldığı zaman gerçekten kapiller sisteme geçiş olmaktadır. Eğer normalde prekapiller sfinkterler kapalı olduğu zaman ise direkt olarak metaarteriyoller üzerinden direkt bir şantla sirküler küçük mikrokapiller sistemdeki herhangi bir kan geçişi olmadan direkt metaarteriyol aracılığıyla şant oluşmaktadır. Demek ki metaarteriyolün görevi prekapiller sfinkterler kapalı olduğu zaman direkt olarak arter ve ven sistemi arasındaki bağlantıyı sağlamasıdır.
Burada gördüğümüz bu tarafta arteriyolümüz var, bir tarafta venülümüz var, bu tarafta da lenfatik sistemimiz yer almakta ve buralarda da hücreler yer almaktadır. Bu hücrelerin içinde bulunduğu sıvıyı interstisyel sıvı, yani interstisyel sıvı hücreler arası sıvı demektir. İnterstisyel sıvı böyle yazılır İngilizce, interstitial fluid tarzında ve aynı zamanda biz eğer bunu Türkçe çevirmek istersek bu hücreler arası sıvı olmaktadır. Böylelikle hücreler arasındaki dolaşımda kalan hücreler arası sıvıdan olan ikinci bir drenaj sistemi ise lenfatik sistem aracılığıyla olmalıdır. Şimdi lenfatik sisteme baktığımız zaman lenfatik sistemle ilgili söyleyeceğimiz birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi, lenfatik sistem vücutta belli bir takım görevleri olan bir sistem ve vücuttaki lenf kanalları lenf nodlarına, lenf nodlarından da biraz sonra bahsedeceğimiz ulaşımlar aracılığıyla normalde venöz sisteme dökülmektedir. Normalde lenfatik sistem denildiği zaman aklımıza gelecek olan ilk şey lenfatik sistemle immün sistem arasındaki bağlantıdır. Yani lenfatik sistem dediğimiz zaman aklımıza immün sistem yani bağışıklık sistemi gelecektir. Normalde Latince'de limfea kelimesinin anlamı sudur. Ve temel olarak normalde aşağı yukarı normalde insan dolaşım sisteminde aşağı yukarı yirmi litre civarında kan filtre edilip absorbe edilmektedir. Bu yirmi litre kadar olan şeyin on yedi litre kadar kısmı tekrar reabsorbe edilmekte. Ortalama aşağı yukarı üç litre kadar bir sıvı. Daha sonraki slaytlarda daha farklı bir rakam göreceğiz. Yani on yedi litresi emildiğine göre aşağı yukarı üç litrelik bir sıvıyla normalde hücrelerimizin beslenmesi sağlanmaktadır. Normal olarak lenfatik sistemdeki temel hücre lenfosittir. Aynı zamanda lenfositlerden başka beyaz kürenin değişik formatta olan hücreleri de bunların içerisinde yer almaktadır. Normalde lenf damarları bölgesel olarak yukarıda sağda resmini gördüğünüz lenf nodlarına dökülmekte. Lenf noktalarından da bölgesel regional dediğimiz yani bölgesel bazı depolama alanlarına gitmektedir. Bu bölgesel depolama alanlarının içerisinde bazı önemli bilmemiz gereken maddeler yer almaktadır. Daha doğrusu maddeler değil, yapılar yer almaktadır. Bu yapıların içerisinde bizim için esas olan şeylerden en önemlisi hemen hemen tüm organlarda lenfoid dokuların bulunduğunu kabul etmemiz gerektir. Özellikle e, timusta, kemik iliğinde, Bunun haricinde aklınıza gelebilecek diğer organlarda, örneğin tonsillerde, gastrointestinal sistemdeki Peyer patchleri dediğimiz, Peyer yamaları dediğimiz bölgelerde lenfoid doku sık olarak görülmektedir. Bunun haricinde dalakta, deride lenfoid doku sık olarak görülmektedir. Dolayısıyla vücudun hemen hemen her yerinde lenfoid doku görülme şansı vardır. Lenfoid doku bağışıklık sistemiyle, yani immün sistemle alakalı olduğuna göre vücudun savunmasındaki hemen hemen tüm stratejik bölgelerde lenfoid doku bulunmaktadır. Bir de meşhur bir lenfoid dokumuz daha var. Onu da eklememiz lazım. O da appendix. Appendix de biliyorsunuz normalde çıkmaz sokak olmasına rağmen özellikle lenfoid dokudan oldukça zengin olarak saptanmış bir organdır. Özellikle lenfoid doku ile ilgili olarak söyleyebileceğimiz şeylere ek olarak yapmak istersek, bu lenfoid doku aynı zamanda e, periferden santrale doğru dolaşım göstermekte ve bunun sonucunda da belli bölgelerde toparlanmakta ve belli bölgelerde toparlanarak büyük venlere dökülmektedir. Bunların içerisinde özellikle bizim alt ekstremiten gelen damarlarda gördüğümüz cisterna chyli adını verdiğimiz bir oluşum vardır. Cisterna chyli özellikle alt ekstremiteden gelen ve ductus thoracicus'la bağlantı kuran bir nevi lenfatik rezervuardır. Ductus thoracicus'la ilgili olan bu tabloyu özetledikten sonra özellikle cisterna chyli'nin hem gastrointestinal sistemden hem de aynı zamanda solda yer alan lomber lenfatik damarlardan köken alarak küçük bir havuz oluşturmaktadır. Cisterna chyli aşağı yukarı L bir ve L iki lomber vertebraların yanında bulunmaktadır. Ve hemen arkasından da söylediğimiz gibi ductus thoracicus'a dökülmektedir. Böylelikle aşağı yukarı abdomenle diyafragma arasında ductus thoracicus'a döküldüğü andan itibaren yukarıya doğru ductus thoracicus devam etmektedir. Peki ductus thoracicus söylediğimiz gibi daha önce L bir L iki'den başlamış olan cisterna chyli ile beraber aşağı yukarı T on iki seviyesinde ductus thoracicus ortaya çıkmaktadır. Ve bu ductus thoracicus yukarıda boyna kadar gelmekte ve boyun bölgesinde ise özellikle sol subklavyen vene dökülmektedir.
Peki sol taraftan gelen bu yapıyı gördükten sonra sağdan ne geliyor? Sağdan da ise right lymphatic duct adını verdiğimiz bir başka oluşum da boynun ve sağ üst ekstremitenin venöz dolaşımını sağlamakta ve right lymphatic duct da internal jugular vene veya o tarafta yer alan sağ subklavian vene dökülmektedir. Right lymphatic duct, sağ lenfatik ductus da diyebiliriz. Bazen temel olarak İngilizce kelimelerle Türkçe kelimeleri beraber kullanıyoruz. Bunun için sizden özür dilerim. Normalde peki bizim lenfatik sistemimiz başka ne işe yarıyor? Lenfatik sistemimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi özellikle sadece lenfositler değil, aynı zamanda yağ asitlerinin taşınmasında da lenfatikler önem taşımaktadır. Peki bütün bu olduktan sonra arter ve venöz sistemimiz yani kapiller sistem içerisinde ne olmakta? Kapiller sistemde bir tarafta arteriyolümüz var, bir tarafta kapiller ağımız var, bir tarafta da venöz sistemimiz var. Şimdi bu arter ve venöz sistemin içerisinde normalde vasküler yapı içerisinde arteriyol tarafında yer alan kanın içerisinde oluşturulan bir basınç var. Bu oluşturulan basınç normalde bunun içerisinde yer alan bazı maddelerin interstisyel sıvıya yani hücreler arası sıvıya geçişini sağlamakta. Hücreler arası geçişini sağlarken bir de aynı zamanda hücreler arası sıvıda bulunan maddelerin de oluşturduğu bir ozmotik basınç yer almakta. Bu ozmotik basınç da kanın içerisindeki olan maddelerin oluşturduğu ozmotik basınç oluşturmakta. Dolayısıyla eğer bir kapiller sistemin arteriyel tarafında bir basınç skalasına bakacak olursak kan basıncına bağlı olarak normalde arteriyolden hücre arası doğru sıvıya doğru, hücreler arası sıvıya yani interselüler, interstisyel sıvıya yönelik bir akışı sağlayan bir basınç var. Fakat aynı zamanda bu arteriyelin içerisinde oluşan ozmotik basınç da normalde hücreler arası sıvıdan hücreler arası sıvıdan arteriyol içerisine bir basınç akımı oluşturmakta. Dolayısıyla arteriyel kısımda oluşan basınç, kan basıncı dediğimiz hadiseyle beraber normalde hücreler arası sıvıya doğru sıvıdan arteriyole doğru oluşan basınçla beraber olmakta.
Net basıncımıza baktığımız zaman arteriyel sistemin içerisinde normalde arteriyel sistemden normalde hücreler arası sıvıya doğru bir geniş bağlantı görülmekte. Buna karşın arteriyolün orta bölgesinde, kapiller bölümünün orta bölgesinde herhangi bir sıvı artışı, sıvı geçişi görülmemekte. Net sıvı alışverişi sıfırlanmakta. Ama buna karşın giderek normalde arteriyol içerisinde olan maddeler kaybedildiğinden dolayı kan basıncına bağlı, yani daha doğrusu arteriyolün içerisindeki basınca bağlı, hidrostatik basınca bağlı olan maddeler kaybedildiğinden dolayı hidrostatik basınç giderek düşmekte ve bunun sonucunda ozmotik basınçla dengelenmekte. Dengelendikten sonra iyice düşerek ozmotik basınç tarafından yenildiği andan itibaren de bu sefer solüt ve madde transferi venül kısmında geriye doğru olmaktadır. Bunu bir başka şekilde gayet net bir şekilde anlamaya çalışalım. Bakın arteriyol kısmını burada görmektesiniz. Bu arteriyol kısmında bizim için esas olan hadise normalde sıvının içerisinden dışarıya doğru, yani hücreler arası sıvıya doğru olan yaklaşık otuz beş milimetre civarında bir basınç oluşmakta. Buna karşın arteriyolün içerisinde oluşan ozmotik basınç, yani ters yönlü basınç ise aşağı yukarı yirmi beş milimetre civarında olmakta ve arteriyel ucunda ise net basıncımız artı on milimetre civarı olmakta ve dolayısıyla normalde arteriyolün içinden hücreler arası sıvıya günde yaklaşık yirmi dört litre kadar sıvı filtre edilmekte. Buna filtrasyon işlemi diyoruz. Fakat daha sonra yavaş yavaş bu sıvı transferiyle beraber arteriyolün içerisinde hidrostatik basınç yirmi beşe düştüğü andan itibaren yirmi beş ozmotikle basınçla beraber bu dengelenmekte ve o bölgede normalde basınç gradiyenti sıfır olmakta ve bunun sonucunda da herhangi bir sıvı hareketi söz konusu olmamaktadır. Ama daha sonra ozmotik basıncın artışıyla beraber hidrostatik basıncın düşmeye devam etmesiyle beraber o zaman bu sefer eksi yedi milimetre gibi bir net basınç ortaya çıkmakta ve eksi yedi milimetre net basınç sonucunda da hücreler arası sıvıdan geriye, yani venüllere bir reabsorpsiyon gerçekleşmektedir. Demek ki kapiller sistemde bizim için söz konusu olan hadise şu: bir ilk önce arteriyel sistemde bir filtrasyon dediğimiz bir işlem gerçekleşiyor. Bu filtrasyon işleminin venül kısmına yaklaştığı andan itibaren bu sefer geri emilim, yani abzorpsiyon işlemi gerçekleşiyor. Bu da tamamıyla buradaki hidrostatik kuvvetler aracılığıyla olmakta. Bu hidrostatik kuvvetlere de Frank-Starling kuvvetleri adını vermekteyiz. Biliyorsunuz Frank Starling'in venöz dönüşle ilgili olan Kanunlarını biliyorsunuz ama bir de aynı zamanda Frank Starling'in kendisinin hidrostatik düzeydeki basınç ve kapiller sistemdeki filtrasyon ve absorpsiyonla ilgili ayrı bir kanunu da bulunmakta. Şimdi bir sonraki konumuza geçtiğimiz zaman bu bir sonraki konumuzda bu sefer hücrelerin içerisindeki bulunan sıvılar, inter, interselüler, hücre dışı sıvılar, ekstraselüler sıvılar ve interstiyal sıvılar yani hücreler arası sıvılar arasında temel vücut sıvı kompartmanları hakkında bilgi vereceğiz.